Çarpanlara ayırma deyince ilk önce bilmemiz gereken ortak çarpan parantezi ve niye biz çarpanlara ayırmayı kullanıyoruz? Arkadaşlar, toplama ve çıkarma işlemleri ile birbirinden ayrılan ifadelere terim dendiğini biliyoruz. Terim. Şimdi toplama ve çıkarma işlemiyle birbirinden ayrılanlara terim diyoruz ama çarpma işlemi bunları birbirinden ayrılan ifadeler değildir. Örneğin iki çarpı x tek bir terimdir. Ama iki artı x dediğimizde burada iki terim vardır. O yüzden çarpım şekline dönüştürdüğümüzde tek terimli hale getirmiş oluyoruz. Amacımız da bu zaten. Bunu yaparken de ilk olarak ortak çarpan parantezinden faydalanıyoruz. Ortak çarpan parantezi. Ne demek bu? iki x artı iki y şeklinde iki terimli bir ifade verilsin. Örnek. Her ikisinde de ortak olan iki çarpanı var dikkat ederseniz. Hem iki x hem iki y olduğu için ikinin ortak parantezine alırsam x kalır birincide. İkincide de artı y kalacaktır. İkileri çekiyorum. X artı y olur. Bir başka örnek. X kare artı beş x. Şimdi x kare demek x çarpı x'tir. Artı beş çarpı x var diğer terimde de. Her ikisinde de ortak olan x olduğu için x parantezini alıyorum. Birinci terimden x geliyor. İkinci terimden de beş geliyor. Dolayısıyla x çarpı x artı beş oldu. Başka bir örnek verelim. Eksi x eksi y ifadesinin her ikisinde de ortak bir şey gözükmüyor. Ama eksi bir ile çarpılmış olarak düşünüyorsak bunu eksi parantezine aldığımızda birincisindeki eksi x artı x'e dönüşür. Aynı şekilde eksi y de artı y'ye dönüşür. Eksi parantezinde x artı y olur. Aslında bu eksi bir parantezinde x artı y oldu. Yine iki x eksi iki.
İki tane terim var. Biri iki x, biri de iki çarpı bir'dir aslında diğeri. İki parantezine alırsam birinci terimden x gelir, ikinci terimden ise eksi bir gelir. Sakın burada hataya düşmeyin. ikinin yanında gizli bir bir vardır çarpım durumunda. Yani bazen oradan ikiyi alıp yerine sıfır bırakan arkadaşlarımız oluyor. Ona dikkat etmek lazım. Yine başka bir örnek. X kare çarpı y artı x çarpı y kare. İki tane terim var. Birinci terim, ikinci terim. Birinci terimde x kare çarpı y var. X çarpı x çarpı y demektir bu. İkincisi ise x çarpı y çarpı y'dir. Her ikisinde de ortak olan birer tane x ve y var. X çarpı y parantezine alırsam birinciden x ve y'nin birini aldığımızda x kaldı. Artı ikinci taraftan da x y'nin birini aldığımızda y kaldı. Çarpıma dönüştüğü için de tek bir terimli hale gelmiş oldu. Burada örneklerimizi tabii ki istediğimiz kadar çoğaltabiliriz. Ama bir de gruplandırarak gruplandırarak çarpanlara ayırmaya bakalım. Çarpanlara ayırma. Gruplandırarak çarpanlara ayırmada da baktığımızda bütün terimlerin hepsinde ortak olan bir şey gözükmeyebilir ama işte birden fazla gruba ayrı ayrı parantez alıp ondan sonra tekrar oradan ortak bir şeyler elde edebilirsek belki çarpanlarını ayırabiliriz. A x artı A y artı B x artı B y gibi bir ifade olsun elimizde. Kaç terim var? bir A x, iki A y, üç B x, dört de B y olmak üzere dört terim var. Bu dört terimin dördüne birden baktığımızda ortak olan, hepsinde ortak olan bir şey yok. Ama ikili ikili birinci ve ikinci terimde A'lar var. Üçüncü ve dördüncü terimde de B'ler var. Bir deneyelim bakalım ne gelecek. A parantezini alıyorum. Birincisinden X, ikincisinden Y geldi. Artı. Diğer tarafta da B parantezini alıyorum. X artı Y geldi. Şimdi hala işlemimiz bitmiş değil. Çünkü tek bir terimli hale dönüştürmedik. Dikkat ederseniz arada hala artı var şurada. Tam ortada. Peki ortak parantez var mı? Ortak çarpan var mı? X artı y'ler ortak. X artı y ortak parantezine alırsam birinci terimden x artı y'yi çektim, a kaldı. Artı ikinci terimden x artı y'yi çektim, b kaldı. Dikkat ederseniz x artı y çarpı a artı b şeklinde çarpım durumuna dönüştü. Tek bir terimli olmuş oldu.
Bir tane daha bakalım. X kare y artı x y kare eksi x eksi y. Şimdi burada gene dört tane terim olduğunu görebiliyoruz. dört tane terim var. Ve hepsinde ortak olan bir şey yok. Ancak birinci ve ikinci terimler birbirlerine çok benziyor. Son kısımda hiç ortak bir şey yok. Orada eksi parantezini alabiliriz. Birinci ve ikincisinde ortak olan x, y olduğu için x çarpı y'ler. İşte x'lerden birini aldım, y'lerden birini aldım. Birinci kısımda x kareden dolayı bir tane x kaldı. İkinci kısımda da y kareden dolayı bir tane y kaldı. Eksi parantezine alıyorum. X artı y oluyor diğer taraf. Şimdi x artı y parantezine alırsam eğer birinciden x çarpı y gelir. Eksi ikinci kısımdan da bir gelecektir. Çünkü neden? X artı y'nin yanında gizli bir bir vardı çarpım durumunda. Dikkat ederseniz x artı y çarpı xy eksi bir şeklinde çarpım durumuna dönüşmüş oldu. Bu da gruplandırarak çarpanlara ayırmadır. Sırada da özdeşliklerimiz var. Özdeşlikler. Bizim çok sık kullandığımız üç temel özdeşliğimiz var. Bunlardan birincisi iki kare farkı. İki kare farkı özdeşliği x eksi y çarpı x artı y şeklindeki ifadelerdir. Bunları çarptığımızda, dağıtarak çarptığımızda ne geliyor bir bakalım. X ile x'i çarptım, x kare. X ile y'yi çarptım, xy. Y ile eksi y ile x'i çarptım, eksi xy. Eksi y ile artı y'yi çarptım, eksi y kare. Buradan artı xy ile eksi xy birbirini götürürse x kare eksi y kare şeklinde iki terimli bir ifadeye dönüşüyor. Yani x eksi y ile x artı y'nin çarpımı neye eşitmiş? X kare eksi y kareye. X'in karesi eksi y'nin karesi olduğu için iki tane ayrı ayrı terimin karelerinin farkı olduğu için iki kare farkı diyoruz zaten. O halde özetleyecek olursak x kare eksi y kare X ile y'nin bir farkı bir de toplamının çarpımına eşitmiş. Örneğin dört x kare eksi dokuz ifadesine bakalım. Burada birinci ifade, birinci terim iki x'in karesidir. dokuz da zaten üçün karesidir. O halde bu iki x eksi üç çarpı iki x artı üç şeklinde çarpanlarına ayrılabilir. Yine dokuz a kare eksi bir. dokuz a kare üç a'nın karesidir. bir zaten birin karesi. üç a eksi bir çarpı üç a artı bir şeklinde çarpanlarına ayırabiliyoruz. Ya da x kare eksi dört. Burada da x eksi iki çarpı x artı iki şeklinde çarpanlarına ayırabiliriz. Köklü ifadelerde eşlenik hatırlayalım. Kök x eksi iki çarpı kök x artı iki. Bunlara eşlenik ifadeler diyorduk. Hatırlarsanız aslında bu iki kare farkıdır. Yani kök x'in karesi eksi ikinin karesi. Ya da bu ne olacaktır? Karelerini aldığımızda x eksi dört şeklinde yazılabilir. Burada tabi örneklerimizi istediğimiz kadar çoğaltabiliriz. Bir de tam kare ifadelerimiz var burada. Tam kare ifadeler. Tam kare ifadeler neydi? Birincisi a artı b'nin parantez karesi. A artı b'nin parantez karesi ne demektir? Sonuçta bir kare alıyoruz. Kare alma işlemi tabandaki sayının iki defa yazılıp çarpılacağını söyler. A artı B çarpı A artı B olacak. Burada niye bunu vurguladım? İki kare farkıyla karıştırmayalım diye. İki kare farkında ayrı ayrı kareler olacaktı. Orada A kare eksi B kareydi ama burada A artı B'nin parantez karesi olunca A artı B çarpı A artı B. Diğeri A artı B çarpı A eksi B'ydi. Karıştırmamak gerekiyor. Burada taban iki defa çarpılacak. Ve biz bunu çarptığımızda bu ifade şuna dönüşüyor. A'nın karesi artı, yani birincinin karesi diyoruz biz buna. iki A B artı B kare. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Aynı şekilde A eksi b'nin parantez karesi. Bu da tam kare ifadedir. Tabi taban iki defa çarpılacak demektir kareden dolayı. A eksi b çarpı a eksi b'dir. Biz bunu açtığımızda yine birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi şeklinde tam kare ifademiz elde edilir. Aslında ikisi de birbirine benzer, aynı şeylerdir. Sadece artı iki A B ile eksi iki A B farkı vardır. Bir örnek yapalım ikisinden de. X eksi y'nin x eksi iki y'nin parantez karesi. Açalım. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikinciyi çarparsak iki x y, iki katını alırsak dört x y, eksi dört x y artı dört y kare. İkincinin karesi oldu bakın. Bir de üç x artı iki y'nin karesini açalım. Birincinin karesi üç x'in karesi tabi bu dokuz x kare. Birinci ile ikinciyi çarparsam üç x ile iki y'yi altı x y on iki x y olacaktır. Artı ikincinin karesi de dört y kare şeklinde açılır. Evet, tam kare ifadeler de bu şekilde. Özellikle bu özdeşliklerimiz, işte iki kare farkı ve tam kare özdeşliklerimiz çok sık kullanacağımız özdeşlikler. Bu videoyu bu daha fazla da uzatmayalım. Bundan sonrakilerde soru çözmeye devam ederiz.